Enes ve Esma.
Videoda sizlere akıllı çocuk saatleri için telefonumuza kurduğumuz SeTracker programının kullanımını anlatıyorum. Programı kurduktan sonra giriş yapıyoruz. Kullanıcı adı ve şifremiz var. Mail adresimizle kayıt oluyoruz programa. Şurada çocuğunuzun konumunu görebiliyorsunuz. Burada telefon rehberi var. Buradan istediğiniz numarayı kaydedebiliyorsunuz. Kayıtlı numaraları düzenleyebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz. Burada uyarı mesajları var. Saatin pili düştüğü zaman çocuğun acil çağrıları, saat kaçta çağrı yaptı size, onlar gözüküyor. Konum güncelleme var burada. bir metre takip. Burada normal takip. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Acil durum aile numaraları. Buraya numaralar kaydedebiliyorsunuz. İlk çek, cep telefonu numarası, anne, baba, üçüncü numara şeklinde kayıt yapabiliyorsunuz. Şu çocuk derste olduğu zaman burada zaman aralığı ekliyorsunuz. Dersteyken telefonu kullanamıyor. Teneffüslerde kullanabiliyor. İsterseniz alarm kurabiliyorsunuz. Saati bul özelliği. Saat neredeyse ona bildirim gönderip saatin yerini bulabiliyorsunuz. Bildirim ayarları var. Uzaktan kamera. Çocuğun çevresinde neler var? Buradan fotoğraf dediğiniz zaman, şimdi mesela test ediyorum. Fotoğraf çekti. Şimdi fotoğraf yüklendi. Mesela burada bu kutuyu çektiği için bu gözüküyor. Çocuğun çevresinde neler var? Fotoğraf, görüntü alıp tahminde bulunabiliyorsunuz. Çocuk nerede? Garip aramaları reddet. Dışarıdan gelebilecek yabancı numaraları reddet seçeneği var. Evet. Çağrı izni. Sadece telefon rehberindeki kişiler açabilir. Reddedilen aramaları aç diyelim. Evet.
Başka ne var? Saati sıfırla var. Uzaktan kapatma var. İsterseniz saati kapatabiliyorsunuz. Bu kadar. Mesaj gönderme var. Burada sesli mesajlarımız var.
Tamam, sepetten salıyorum su.
Anne.
Ses gayet net.
Efendim.
Evet. Burada ara var. Çocuğunuzu arayabiliyorsunuz. Mesaj gönderme, telefon rehberi. Bu kadar kolay bir program. Evet, çok kolay bir program kullanılması. SeTracker iki.